Dostum lütfen bizi işe al. Gerçekten çok paraya ihtiyacımız var. Ne iş olursa yaparız. Gerçekten lütfen.
Evet, nereye gidersek gidelim kimse bizi işe almak istemedi. Son çaremiz burası, en son buraya geldik.
Ya kusura bakmayın, gerçekten zor durumda olduğunuzu anlıyorum ama yani burada işçiye ihtiyaç yok. Ben buradaki işleri zaten tek başıma halledebiliyorum.
Lütfen dostum kırma bizi. Bizi de işe al. Bak ne iş olursa yaparız. Gerçekten paraya çok ihtiyacımız var. Zor durumdayız. Kalacak bir yerimiz, yiyecek bir ekmeğimiz bile yok. Ne olursun.
Ya işçiye ihtiyaç olsa bile beni yanlış anlamayın ama siz gerçekten çok korkutucusunuz. İnsanlar korkar gelmez dükkanıma. O yüzden sizi işe alamam, üzgünüm.
Ya sen bizi niye tipimizle yargılıyorsun ki? Biz aslında çok iyi insanlarız.
Evet baksana, görmüyor musun? Squid kız ne kadar da güler yüzlü. Müşterileri bence buraya çekebilir.
Yok kardeşim, hadi başka kapıya, daha fazla vaktimi harcamayın benim.
Öf tamam, neyse yapacak bir şey yok, hadi bakalım gel benimle beraber gidiyoruz buradan.
Ulan gidin bir aynaya bakın be, sizi kim işe alır arkadaş, sizin kadar korkunç şeyler görmedim ben. Gerçekten çok korkunçlar, bunları işe alsak var ya dükkanıma adam gelmez.
E Squid kız şimdi ne yapacağız peki? Baksana burası da bize iş vermedi. Yiyecek bir ekmeğimiz bile yok. Ben çok acıktım.
Bilmiyorum dostum, gel bakalım benimle beraber bakacağız artık bir çaresine.
Bırak peşimi Kerem komiser, bırak, bu paraları asla benden geri alamayacaksın.
Gel buraya hırsız bozuntusu gel, alacağım o paraları senden, getir o paraları çabuk, şehrimizin parası onlar, getir.
Yaşlanmışsın artık Kerem komiser, eskisi kadar hızlı koşamıyorsun. Baksana şuraya, beni asla yakalayamayacaksın.
Ulan oğlum seni bir yakalarsam var ya bitireceğim senin işini, bitireceğim.
Of ya, kimse bizi işe almadı, baksana şuraya aç halimizde kaldık yine ortada böyle.
Evet, kalacak bir evimiz bile yok, bilmiyorum ne yapacağız artık. Kendimize ne yapıp ne edip bir iş bulmamız lazım, para kazanmamız lazım, yoksa açlıktan öleceğiz.
Evet doğru söylüyorsun ama ne iş yapacağız ki?
Bırak peşimi Kerem komiser, bırak peşimi diyorum sana.
Hı, neler oluyor burada böyle? Gel bakalım buraya gel, al bakalım sana ha, nasılmış bakalım.
Aa!
Hı Squid kız sen, sen ne yaptın böyle?
Aa, sen de nereden çıktın?
Demek hırsızlık yaparsın işte, sana böyle haddini bildiririm.
Squid kız ne güzel vurdun ama baksana şuraya, iki seksen uzadı adam resmen.
Ama ama nasıl olur, siz siz kötü insanlardınız, neden böyle bir şey yaptınız, neden yardım ettiniz bana?
Kerem komiser, biz kötü insanlar falan değiliz. Siz bizi görünüşümüzden dolayı yargılıyorsunuz. Biz aslında çok iyi insanlarız. Evet korkunç görünüyor olabilirim ama aslında ben iyi bir insanım.
Evet Kerem komiser, bize karşı hep ön yargılı olduğunuz için anlayamadınız tabii ne kadar iyi olduğumuzu.
Vay be, gerçekten hırsızı yakalamama yardım ettiniz, hiç böyle bir şey olacağı aklıma bile gelmezdi.
Nereden çıktınız siz şimdi? Nereden çıktınız? Sizin yüzünüzden hapse gireceğim. Bütün paralar da gitti.
Biz iyi insanlar olduğumuz için bu adamın hırsızlık yapmasına izin vermedik Kerem komiser.
Evet, ona haddini bildirdik.
Gerçekten çok teşekkür ederim. Şimdi bu hırsızı alıp hapishaneye götüreceğim. Bugün gün içinde mutlaka benim ofisime uğrayın. Sizinle konuşmam gereken şeyler var.
Evet geldik, hadi bakalım. Kerem komiser müsaitsin değil mi? Bugün gelin demiştin ama.
Müsaitim müsaitim, hoş geldiniz.
Ne konuşmak istiyorsun bizle Kerem komiser?
Evet Kerem komiser ne oldu? Vallahi biz bir şey yapmadık ya. Ne olursun bize bir şey yapma.
Yok ya, biliyorum bir şey yapmadınız, onun için değil, sizi buraya başka bir şey için çağırdım. Söyleyin bakalım, sizin paraya ihtiyacınız var mı? Para kazanmak ister misiniz?
Tabii ki isteriz Kerem komiser. Gerçekten çok zor durumdayız.
Evet, bizi kimse işe almak istemiyor Kerem komiser, bizim paraya çok ihtiyacımız var.
Bugün yaptığınız iyiliği asla unutmayacağım çocuklar. Bakın ne diyeceğim size, polis olmak ister misiniz? Siz gerçekten güçlüsünüz, sizin gibi güçlü polislere ihtiyacımız var.
Ne Kerem komiser gerçekten mi?
Yani vallahi ne desem bilemedim ki.
Söz veriyorum size iyi de bir maaş vereceğim, yani güzel para kazanacaksınız, size ihtiyacım var.
Kabul ediyoruz Kerem komiser. Tabii ki de kabul ediyoruz.
Oley be, polis olacağız artık, polis olacağız. Squid kız baksana, görüyor musun? Polislik tam da bize göre, ne güzel şehirde devriye atıyoruz.
Evet biz bu şehirde olduğumuz sürece kimse suç işleyemez. Kimse.
Harika ya, mis gibi maaşımız da var artık, kalacak bir yerimiz de var, evimiz de var. Bundan sonra geceleri aç uyumak yok. Bırak beni gideyim ne olursun, bırak beni, bırak.
Kes sesini, nereye gideceksin ha? Elimden öyle kolay kolay kaçabileceğini mi sandın sen? O çantanın içinde para olduğunu biliyorum, o çantayı bana vereceksin şimdi, ver bakalım onu bana.
Asla bu çantayı sana vermem, bu çantanın içindeki paralar için ben hayatımı harcadım, verir miyim sana? Git başkasını soy ya, ne olursun, bu şehirde polis falan yok mu? Yardım edin.
Kes sesini kes, milleti başımıza toplama şimdi. Ya o paraları bana verirsin ya da senin burada canını alırım, anladın mı beni? Sabrım taşmaya başladı, hadi bakalım ver şu paraları, ver.
Olamaz sanırım, sanırım başka çarem kalmadı, yoksa bu beni öldürecek. Gel bakalım Squid kız, şehirde devriye atmaya devam edelim. Hı, bir dakika, şuraya bak, neler oluyor burada böyle.
Olamaz, baksana hırsız birisini soymaya çalışıyor burada. Bir şeyler yapmamız lazım, zavallı adam, onu kurtarmalıyız.
Aynen öyle, biz bu şehrin polisleriyiz, şimdi ona gününü göstereceğim. Hey sen hırsız bozuntusu, bak bakalım buraya, eller yukarı, bırak o bıçağı.
Olamaz, siz de nereden çıktınız, neler oluyor?
Hı, polis, sonunda polis geldi, yardım edin ne olursunuz, bu adam beni öldürecek.
Polis bey, gerçekten büyük bir yanlış anlaşılma var, ne olursunuz bırakın beni, ben suçsuzum.
Yalan söylüyor komiser bey, ne olursunuz inanmayın ona, benim paralarımı çalmaya çalışıyordu, ne olursunuz yardım edin. Merak etmeyin beyefendi, biz her şeyi gördük, gel bakalım bizle beraber, tutuklusun.
Aynen öyle, biz bu şehrin polisleriyiz. Biz buradayken kimse hırsızlık falan yapamaz.
Vay be Squid Game çetesi, ben sizi hep kötü bilirdim, siz ne kadar iyi insanlarmışsınız böyle. Tabii öyle beyefendi, insanlar bizi hep kötü bilirler ama biz aslında çok iyi insanlarız.
Madem o kadar iyisiniz, ne olursunuz beni serbest bırakın.
Sen konuşma lan, yürü hapishaneye gidiyoruz.
Patron nerede kaldı bu Kerem komiser? Baksana şuraya, ortalarda yok. Sabredin oğlum birazcık, çıkar birazdan dışarıya. Bugün onun işini bitireceğiz. Bize yaptıklarının bedelini ödeyecek. Biz bu şehri ele geçirecektik. Kerem komiser bize engel oldu.
Aynen öyle, bu yaptığının bedelini çok ağır ödeyecek.
Şşt çocuklar sessiz olun, baksanıza Kerem komiser gidiyor işte, hadi bakalım düşelim peşine.
Oh be, gerçekten bu Squid Game çetesinden çok iyi polis oldu ya, şehirdeki herkes çok memnun. Gideyim de evde birazcık dinleneyim bari.
Evet çocuklar, gördünüz değil mi? Evinin neresi olduğunu gördünüz yani. Evet patron, şimdi planımız ne? Planımız belli, eve gireceğiz ve Kerem komiseri kaçıracağız.
Kerem canım, bakıyorum da bayağı bir neşeli görünüyorsun. Ne oldu hayrola? Evet babacım, gerçekten ben de seni bugün çok neşeli gördüm. Ne oldu? Bize de anlatsana.
Canım ailem, Squid Game çetesi var ya, onları polis olarak işe aldım. Gerçekten çok iyi iş çıkarıyorlar. Şehirde bir tane bile suçlu kalmadı resmen, hepsinin icabına baktılar.
Babacım bu gerçekten harika. Şehrimizde polis eksiği vardı birazcık. Squid Game çetesi sayesinde şehrimizde eminim hiç suçlu kalmayacak.
Hey siz, eller yukarı, kaldır elleri, kaldır kaldır.
Hı, ne oluyor bu ses de neyin nesi? Hı, olamaz, sen, sen de nereden çıktın?
Kerem olamaz, etrafımızı sardılar, evimize baskın yaptılar. Ne yapacağız şimdi?
Hatırladın değil mi beni Kerem komiser? Ben bu şehri ele geçirmeye çalışıyordum. Sen de bana engel oluyordun.
Hatırlıyorum seni kötü mafya, ne oldu? Ne istiyorsun benden? İndirin o silahları, indirin. Ailemi ve beni rahat bırakın, çabuk defolup gidin evimden.
Kerem komiser, eğer ailenin yaşamasını istiyorsan bizimle geleceksin. Seninle daha çok işim var. Gerçekten bu yaptıklarının bedelini ödetmeyeceğimi mi düşündün?
Çabuk rahat bırakın bizi babacım, ne diyor bu adamlar, bunlar da kim?
Tamam kötü mafya, geleceğim sizle beraber ama ailemin kılına bile zarar gelmesini istemiyorum.
Kerem canım hayır, bu adamlarla gidemezsin.
Doğru karar Kerem komiser. Düş bakalım önümüze, düş.
Ne olursunuz Squid Game çetesi yardım edin. Kerem komiserin başı çok büyük dertte.
Evet, biz ancak siz yardım edebilirsiniz. Ne olursunuz yardım edin, kurtaralım Kerem komiseri.
Siz hiç merak etmeyin, o iş bizde. Kerem komiseri kurtaracağız.
Kerem komiserin ve o kötü adamların izini sürdük. Kerem komiserin şu anda nerede olduğunu biliyoruz. Gidip intikam alacağız şimdi.
Dikkatli olun Squid Game çetesi. Kerem komiser bu şehir için gerçekten çok önemli biri. Ona sakın zarar gelmesin.
Evet lütfen çok dikkatli olun. Kerem'in başına bir şey gelmesin.
Hiç merak etme Aslı polis. Kerem komiserin üzerimizde çok büyük hakkı var. Onu kurtarmadan asla geri dönmeyeceğiz.
Umarım bu işi başarabilirler, umarım. Kerem komiser sayesinde karnımız aç değil şu anda. Kerem komiseri asla o adamların eline bırakmayacağız.
Aynen öyle. Kerem komisere kimsenin dokunmasına izin vermeyiz. O kötü adamlar bunun bedelini gerçekten çok ağır ödeyecekler. Hadi Kerem komiser konuşsana, ne oldu, dilini mi yuttun ha? Hadi eskiden yaptıklarını, söylediklerini şimdi söylesene, göreyim seni. Baksana şuraya, patron ne kadar korktu.
Benim sizden korktuğum falan yok. Söylediğim şeyler hala geçerli. Aileme zarar vermeyin sakın.
Bana istediğini yapabilirsin kötü mafya, senden korkmuyorum.
Korkup korkmaman önemli değil Kerem komiser. Burada bugün öleceksin zaten. İşini bitireceğim senin. Son zamanlarını güzel yaşa.
Hayır olamaz, sanırım yolun sonuna geldim. Canım ailem benim, ben olmazsam ailem ne yapar? Merak etme Kerem komiser, aileni de senin yanına yollayacağız. Hayır kötü mafya, anlaşmamızda bu yoktu. Eğer siz de gelirsem aileme dokunmayacaktınız.
Bundan sonra öyle her duyduğuna inanma Kerem komiser. <laughs> Hey siz mafya bozuntuları, ne haber? Alın bakalım, alın.
Aa, aa.
İşte bu kadar, sıra sende. Olamaz, neler oluyor? Siz de nereden çıktınız?
Hı, bir dakika, bu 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 Squid Game çetesi çocuklar, son anda geldiniz. Kurtarın beni buradan, kurtarın.
Evet, şimdi senin işini bitirmesi için Squid kıza devrediyorum.
Evet, şimdi sana gününü göstereceğim.
Hayır dur korkunç yaratık, ne olursun bana zarar verme. Tamam, yaptıklarım için çok pişmanım. Kerem komiseri de serbest bırakacağım, ne olursunuz bırakın beni.
Çocuklar artık her şey için çok geç, bitirin o herifin işini, bitirin.
Hadi bakalım Squid kız, göster şuna marifetlerini.
Evet, sıra bende. Bu gerçekten çok eğlenceli olacak.
Hayır hayır dur, gelme üstüme, hayır. Aa! İyisin değil mi Kerem komiser? Kurtardık seni bu adamların elinden.
Evet Kerem komiser, sana yaptıklarının bedelini ödediler. Seni onların eline bırakacak halimiz yoktu ya.
Çocuklar gerçekten ne kadar teşekkür etsem azdır. Siz benim hayatımı kurtardınız resmen. İyi ki sizi polis yapmışım, biliyordum böyle olacağını.
Her neyse Kerem komiser, bunu şehirde konuşuruz daha sonra. Gidelim buradan bir an önce.
Gerçekten size ne kadar teşekkür etsem azdır, minnettarım size. Yani ne bileyim, siz olmasanız muhtemelen bu adamlar beni öldürmüştü.
Teşekkür etmesi gereken biri varsa o biziz Kerem komiser.
Tekrardan çok teşekkür ederim, çok teşekkür ederim.
Evet beyler, görüyorsunuz değil mi? Bu şehir bundan sonra bizim artık. Bu şehri ele geçirdik resmen. Fakirden ve Kerem komiserden kurtulduk. Artık bizim karşımızda durabilecek kimse kalmadı. Patron sen gerçekten bir dahisin. Onların hakkında yalan yalan haberler yayarak onları şehirden sürgün ettin. Evet, artık şehirdeki insanların yüzüne bile bakamıyorlar. Gittiler bu şehirden, kurtulduk onlardan. Sen bir dahisin. Tabii ki beyler, ne sandınız? İnsanlar beni gazeteci falan sanıyor. Kerem komiserin ne kadar kötü birisi olduğunu, fakirin ne kadar kötü birisi olduğunu gördüler. Her neyse, şimdi ben gidiyorum. Polislerle konuşmam gerekiyor. Siz burada durun beyler. Gidip polislere tembih edeyim. Kerem komiseri ve fakiri gördükleri yerde bitirsinler. Kardeşim bu adam harbiden çok zeki ya. Evet baksana, bir günde hiçbir şey yapmadan resmen şehri ele geçirdi.
Kerem komiser dostum, şimdi ne yapacağız? Baksana şuraya, şehre de geri gidemiyoruz resmen. Murat mıdır nedir o gazeteci adam bizle ilgili yalan yanlış haberler yaptı.
Evet fakir, o adam sağ olsun, artık şehirdeki insanlar yüzümüze bile bakmıyor. Bizi kimse istemiyor, tutuklayacaklar bizi. İkimizi de tuzağa düşürdü, şehrin üstüne kondu resmen, bayağı zeki adam. Ama bu adam henüz kime bulaştığının farkında bile değil.
Ne yapabiliriz ki Kerem komiser, adam şehrin başkanı oldu. Biz şehre bile giremeyiz artık.
Fakir dostum, benim çok güzel bir plan var.
Arkadaşlar videoyu kısacık bir bölüyorum. Biliyorsunuz videolarımda normalde like istemem fakat videomun daha da öne çıkması için sizin desteğinize ihtiyacım var. Like atarak ve kanalıma abone olarak bana destek vermeyi unutmayın. Hadi videomuza devam edelim.
Ben şehre gizlice girip o adamın işini bitireceğim. Sen hiç merak etme, tamam mı? Burada bizi bekle. Sen hiç merak etme, tamam mı? Burada benim gelmemi bekle.
Kerem komiser, tek başına gitmene izin veremem. Ben de seninle beraber geleceğim.
Hayır fakir canım dostum, sen hiç merak etme. Bana güvenebilirsin, halledeceğim bu işi. O Murat mıdır nedir, ben ona ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Demek bize bulaşırsın ha. Bana kullanmak istemediğim silahımı illa kullandırtacaksınız. Gerçekler ortaya çıkacak. Ve oğlum sen bunun bedelini çok ağır ödeyeceksin.
Evet kardeşim, başkanın emrini duydun değil mi? Gözümüzü dört açmamız lazım. Evet dostum duydum. Başkan Kerem komiserin ve fakirin bu şehre girmesini istemiyor. Onları gördüğümüz yerde işlerini bitireceğiz. Ulan oğlum bunlar ne kadar kötü insanlarmış. Biz Kerem komisere yıllarca komiserim dedik.
Baksana ya, bu gazeteci herkesi kötülemiş beni. Herkes beni kötü birisi olarak biliyor. Şehrin kapısına da polis koymuş içeriye girmeyeyim diye. Buradan giremem, buradan geçmeye çalıştığım anda benim işimi bitirirler. Şehrin arkasındaki gizli kapıdan gireceğim şehre anlaşılan. Ulan ya şu düştüğümüz hallere baksana, bütün insanlar inanıyorlar. O gazeteci bozuntusu bütün insanları manipüle etti çünkü. Neyse işte gizli kapı burada, belli olmuyor, kamufle ettik bu duvarı. Ulan oğlum Murat, senin var ya işini bitireceğim, göreceksin gününü, çok güzel bir planım var. Hadi bakalım şimdi şu kapılardan içeriye girelim, kimsenin beni görmemesi lazım. Çok dikkatli olmam gerekiyor, sadece polisler değil insanlar da benden nefret ediyor çünkü. İnsanlar artık beni bu şehirde istemiyor, hiçbir insanın beni görmemesi lazım. Şöyle diplerden kenarlardan gideceğim. Benim bir şekilde polis karakoluna girmem gerekiyor ama bunu nasıl yapacağım acaba?
Başkanım buyurun, bize emretmişsiniz. Evet başkanım, ne oldu, bir problem mi var yoksa? Yok beyler yok, bir problem olduğundan değil, buraya sizle bir şey konuşmaya geldim. Hani sonuçta Kerem komiser sizin eski komiserinizdi ya beyler, onu gördüğünüz yerde sakın gözünün yaşına bakmayın. Kerem komiser ve fakir artık bir hain, bir daha bu şehre asla giremezler, onları gördüğünüz yerde indireceksiniz. Siz yeter ki isteyin başkanım, onlar zaten kötü insanlar, onların gerçek yüzünü gördük. Evet merak etmeyin. Tamamdır, zaten şehrin kapısının önünde iki tane polis nöbet tutuyor şu anda. Onlar oradayken Kerem komiser asla içeri giremez.
Vay çakal vay, baksana şuraya, bir de polislere benim işimi bitirmesini emrediyor. Ulan Murat oğlum, ben sana yapacağımı biliyorum. İnsanlara beni kötü gösterdin. Senin yüzünden toplum içine çıkamıyoruz. Gece olmasını beklemem lazım. Benim bir şekilde karakola girmem gerekiyor süper silahımı kullanabilmek için. Gece vakti karakolda kimse kalmayacak.
Hadi bakalım beyler, ben söyleyeceğimi söyledim. Allah'a emanet, kolay gelsin size. Sağ olun başkanım. Ulan oğlum bu yeni başkan çok iyi birisiymiş.
Baksana şuraya, herkes onun iyi birisi olduğunu düşünüyor. Her neyse şimdi şehirde bir yerde saklanmam gerek. Gece olmasını bekleyeceğim. Sonra da karakola gizlice gireceğim.
Evet dostum, hadi bakalım, gece oldu. Karakolun ışıklarını falan söndürdük, artık gidebiliriz. Evet dostum benim, Kerem komiser yok artık. Sence bundan sonra şehrimizin yeni komiseri kim olur? Vallahi bilmiyorum ki, belki de ben olurum yani. Ulan şunlara bak, şimdiden koltuğuma göz dikmişler. Gerçi onlar da haklı, ne diyeyim ki ben onlara, sonuçta beni kötü birisi biliyorlar. Hadi bakalım, şimdi gizli bölgeye girme zamanı, özel silahımı kullanmanın zamanı geldi artık. Evet hadi bakalım, bu bölgeyi benden başka kimse bilmiyor. Burada çok gizli silahlar saklıyorum. Baksana, lazer silahları, süpersonik silahlar falan var burada. Ama asıl olay alt katta bir süper kahramana dönüştürme makinesi var. Bakalım süper kahraman Kerem komiseri karşınızda görünce ne yapacaksınız? Her neyse hadi bakalım, fazla zaman kaybetmeyelim, bu gece bu iş bitecek. Evet hadi bakalım, işte özel mekanıma geldim. Süper kahramana dönüştürme makinem burada, artık bir süper kahramana dönüşebilirim. Ulan Murat oğlum, sen gazeteci misin nesin? Sana bunların bedelini var ya çok ağır ödeteceğim. Bizim şehrimize konmak için bizim hakkımızda yalan haber yaptın. Böylelikle bizi şehirden gönderecekti ve şehir ona kalacaktı. İnsanların sevgisini kazanacaktı. Doğrusunu istersen planı da işe yaradı ama o henüz benim planımdan habersiz. Hadi bakalım, çalıştırdım işte makineyi. Şimdi kapsülün içine girelim. Baksana sesleri gelmeye başladı. Makine çalışıyor. Hadi bakalım çalış artık, dönüştür beni, dönüştür. Acelem var, daha fazla bekleyemem. Şu anda kurtarmam gereken bir şehir var çünkü. Midem bulanmaya başladı. Galiba işe yarıyor. Hadi artık, hadi. İşte bu kadar. İşe yaradı. Baksana şuraya, artık bir süper kahramanım. Bu aleti kullanmayalı uzun zaman olmuştu. Doğrusu kullanmak da istemiyordum ama beni mecbur bıraktınız. Bakalım şimdi yapacaklarım karşısında ne yapabileceksiniz? Oğlum sizin var ya çok fena canınızı yakacağım, hem de çok fena.
Evet dostum, gözümüzü dört açmamız gerekiyor. Buraya her an birisi girmeye çalışabilir. Evet dostum. Belli olmaz yani, belki Kerem komiser, fakir falan şehre gizlice bir yerlerden girmişlerdir. Oğlum girseler ne yazar ya, cesaretleri varsalar çıksınlar karşımıza. O Kerem komiser midir nedir, buraya gelsin de gününü göstereyim. Ense tıraşını alırım onun yani. Aynen kanka, doğru söylüyorsun.
Süper kahraman güçlerim sayesinde binanın önündeki adamların ne dediğini buradan bile duyuyorum. Ulan bu söylediklerinizi gelin bir de yüzüme söyleyin cesaretiniz varsa.
Hı, olamaz kardeşim, benim gördüğümü sen de duy, görüyor musun? Kerem komiser dur bakalım orada dur. Hayırdır Kerem komiser, senin burada ne işin var, ne cesaret bu?
Beyler indirin o silahlarınızı, yoksa sizin için iyi şeyler olmayacak.
Elimizdeki silahları da mı görmüyorsun? Pijamaların da güzelmiş Kerem komiser, nereden aldın? Tabi artık polis olmadığın için galiba polis üniformasıyla gezmiyorsun etrafta.
Oğlum bakın benim canımı sıkmayın, defolun gidin buradan diyorum size, sizin de canınızı yakmak istemiyorum. Bu Murat mıdır nedir, ona korumalık yapmayın, gidin hayatınızı yaşayın, bak o kötü birisi.
Biliyoruz zaten kötü birisi olduğunu, yalan haber yaptık sizi şehirden kovmak için. Aynen öyle, biz patronumuzun her zaman arkasındayız, o bize bir sürü para veriyor çünkü.
İyi o zaman siz kaşındınız.
Asıl sen kaşındın, buraya gelmeyecektin, büyük hata yaptın kardeşim, ateş, bitirelim şunun işini.
Evet, o elinizdeki silahların bana işleyeceğini mi düşündünüz oğlum siz?
Kardeşim benim gördüğümü sen de gördün mü? Buna silah işlemiyor. Nasıl olur böyle bir şey, nasıl olur? Kardeşim sen betondan mısın ya? Nasıl silah işlemiyor sana?
Ben artık bir süper kahramanım, normal bir insan değilim. Şimdi sizin çok fena canınızı yakacağım.
Kerem komiser dur, özür dileriz, konuşarak halledebiliriz. Evet artık senin adamın oluruz, ne olur bize zarar verme.
Kusura bakmayın beyler, iş işten çoktan geçti. Sizi de o başkanınızın da işini bitireceğim. Gelin bakalım. Nasılmış ha, arkamdan konuşuyordunuz, o kadar artistlik yapıyordunuz, ne oldu? Oğlum işte sizi böyle beşe bölerim, akıllı olacaksınız. Baksana şuraya, elleri kolları ayrı bir yerde artık. Ama böylesi size daha çok yakıştı, baksanıza şuraya, bence böyle daha güzel oldu yani. Yorumlarda yazarsınız arkadaşlar, sizce de böyle daha güzel değil mi? Her neyse, o gazeteci bozuntusuna da gününü gösterme zamanı geldi. Bu işi burada bugün bitireceğim artık.
Aklıma var ya bu şehir için mükemmel fikirler geliyor. Bu şehir geceleri ayrı bir güzel gözüküyor. Baksana şuraya. Şöyle var ya, aslında şehrin tam ortasına heykelimi falan mı yaptırsam bence çok güzel olur. Tam ortaya şöyle. Her neyse istediğimi yapabilirim. Sonuçta bu şehrin başkanı benim. Öyle birden düşünmeme gerek yok. Aklıma geldikçe yaparım yani. Hı, koruma sen mi geldin? Gel bakalım, sana da fikrini sorayım bari.
Aynen, koruma geldi. Bak bakalım buraya.
Bir dakika, ne oluyor? Sen sen nasıl girdin buraya? Kapının önünde korumalar vardı. Üstelik senin bu halinle o elindeki testere falan ne? Ne istiyorsun benden Kerem komiser?
Ne istediğimi bence gayet iyi biliyorsun. Canını istiyorum gazeteci. Bu yaptıklarının bedelini ödeyeceksin. Senin yüzünden şehrimizdeki insanlar bizden nefret ediyor.
Tamam Kerem komiser, bak haklısın, biliyorum çok yanlış yaptım. Ama yani ne bileyim, bunları telafi edebilirim. Ne olursun bana zarar verme, özür dilerim.
Senin yüzünden şehrimizden olduk. Bu yaptıklarının bedelini ödeyeceksin. Şimdi senin çok fena canını yakacağım. Yapmak istemediğim şeyleri yapmak zorundayım artık.
Olamaz, ne oluyor baksana şu Kerem komiserin gözlerine, kıpkırmızı oldu. İlginç de bir kıyafeti var yani, korkmaya başladım. Kerem komiser bana zarar vermeyeceksin değil mi?
Şimdi başına geleceklerden haberin yok. Çok fena canın yanacak. Bana ve fakire attığın iftiraların bedelini ödeyeceksin.
Hayır Kerem komiser, ne istersen veririm, ne olursun bak bütün paramı sana vereyim, yeter ki bana zarar verme.
Senin paran falan umrunda değil. Tek istediğim şey intikam almak. Al bakalım.
Aa, yapma.
Hı, nasılmış söylesene. İşte buraya kadarmış, yolun sonuna geldin, artık hayatta kalma ihtimalin bile kalmadı. Baksana şuraya, onu resmen erittim. Evet işte buraya kadarmış, gördün mü gazeteci bozuntusu seni. Hakkımızda yalan haber yaparak insanları bize düşürüyordun, ne oldu, gününü böyle gördün işte. Süper kahraman Kerem komiseri bulaşmak neymiş görmüş oldun. Ama artık senin için çok geç, bir şeylerin farkına varsan bile artık ölü bir adamsın. Her neyse buradan gidebilirim, şehirdeki insanlara gerçekleri açıklayacağım ve fakiri şehre çağırabilirim, artık bizim için tehlike geçti.
Özür dileriz Kerem komiser, bu olanların hepsi bizim suçumuz. Evet Kerem komiser, bizim yüzümüzden bu hale geldi bu durum.
Neyse fakir, Kerem komiser sonunda şehrimize tekrardan döndünüz. Suçsuz olduğunuz kanıtlandı.
Evet zengin, hiç sorma, başımıza o kadar şey geldi ama kurtulduk.
Sorun değil çocuklar ama bir daha sakın böyle şeyler yapmayın, tamam mı? Bilip bilmediğiniz şeylere karışmayın.
Aynen öyle Efekan, Ali, bir daha sakın böyle bir şey yaptığınızı görmeyeyim.
Fakir canım benim, bir an gerçekten başka bir kadını öptüğüne inanmıştım. Evet Kerem, ben de senin kötü birisi olduğuna inanmıştım bir an.
Sorun yok, hakkımızda yalan haber yaptılar ama neyse, doğru ortaya çıktı.
Evet, o gazeteci bozuntusundan da böylece kurtulmuş olduk.